Ahmet nasılsın? Devam. Evet. Merhaba arkadaşlar. Nereden geliyorsun?
Kemaliye'den geliyorum.
Kemaliye'den. Tamam, Kemaliye'de dezenfekte ettik.
Evet.
Şimdi şehire girişleri yapıyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi sağ ol, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hayırlı yolculuklar. Dezenfeksiyonu yapıyoruz girişlerde. Buyurun. Devam. Devam, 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 devam. Arkadaşlar hayırlı yolculuk. Yolculuk.
Sağ ol başkanım. Birlikte başaracağız.
İnşallah hep beraber başaracağız. Evde kalın, sağlıklı kalın. Maskeleri takın. Yolculuk.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ ol. Bilgi ve alakanıza. Çalışmadan dolayı size teşekkür ediyoruz. Tüm yaşlı amcalarımız evden dışarı çıkmasınlar.
Rica ederim.
Ee, onlar kalsınlar. Biz bu işi hep beraber başaracağız yani.
Hep beraber başaracağız.
İnşallah.
İnşallah hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. on dört kurala, bakanlığımızın açıkladığı kurallara dikkat edelim.
Aynen, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, sizden de Allah razı olsun. Inizi ölçüyoruz, dezenfeksiyonları yapıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ee, ben de işte Çağlayan köyündeydim. Orada, aynen.
Çağlayan köyündesin.
Oradan geliyorum.
Evde kalsın halkımız, sağlıklı kalsın.
Aynen. Evet. Eve geçiyorum zaten şimdi.
Eve geçiyorsunuz. Birlikte başaracağız.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Görüşürüz. Ateşin yok. Sağlıklısın. Sağlıkla kal. Sağ ol.
Birlikte başaracağız inşallah.
Hep beraber başaracağız.
İnşallah.
Hayırlı yolculuk. Sağ olun. Sağ olun. Sizlere de kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Doktora gidiyoruz. Diş doktoruna, öbür türlü evden çıkmıyoruz.
Evden çıkmıyorsunuz, diş doktoruna gidiyorsunuz. Acil şifalar diliyoruz. Sevgili Alaşehirli hemşerilerim, bugün e, Alaşehir'in girişindeyiz. Alaşehir yollarının, sokaklarının, park bahçelerinin dezenfeksiyonunu tamamladık ve mükerrer kere bunları tekrar edeceğiz. Ancak dışarıdan gelen araçlarımız var. Onların dezenfeksiyonlarını yaparak, ateş kontrollerini yaparak şehrimize dışarıdan gelecek enfeksiyonlara karşı korumayı hedefliyoruz. Verdiğimiz rahatsızlık için Çin'den özür diliyorum. Ancak hep beraber bunu başaracağımızı biliyoruz. Lütfen karantina tedbirlerine uyalım. Sağlıklı kalalım, evde kalalım.